Hepinize merhaba arkadaşlar. Ramazan Özer K N K yetmiş beş kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün kuşlarım burada. Max'le Fıstık. Ee, şunlara şöyle şey verdim. Ee, kızıştırıcı. Arkadaşlar şu anda ikisi de soğuk almış. Şu anda böyle durduklarına bakmayın. Ee, şurada e, tünekte mesela e, kuşlarınız kendini kabartıyorsa, halsiz hissediyorsa kendini, bilin ki soğuk algınlığıdır. Soğuk algınlığının tedavisini bugün şey yapacağız. Bugün bir tarif vereceğim. Onu yapın kesinlikle. Bu arada şeyler de burada. Ee, yeni çiftimiz de tabi biraz da ev dağınık, kusura bakmayın. Yeni çiftimiz de burada. Limonla Çiko. Daha bugün aldık. Bugün aramıza katıldı. İnşallah yavrularını alacağız. A-, e, gözü kırmızı bu arada. E, limonun da. Şöyle tam gözükmüyor. Şimdi tarife geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben önceden koydum. Ee, şeyim bir e, şey dolusu işte, neyse siz kafanıza göre yapın. Su kaynatıyoruz arkadaşlar. Şimdi suyumuzu alalım. Evet, gördüğünüz gibi suyumuz burada arkadaşlar. Şimdi suyumuzu, e, suluğumuzu yıkıyoruz, e, kaynar suyla ki mikroplar ölsün içindeki. Evet, şimdi döktük. Şimdi e, çalkalayacağız. Çalkaladıktan sonra hemen e, diğer işleme geçelim. Limonumuzu kesiyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığına. Bir çay kaşığına şu şekilde. Ee, yanlış da anlattım ben de. İki şey olmak üzere, hatta bunu dökelim. Şey oldu, içine kabuk kaçtı. İki çay kaşığı olmak üzere içine döküyoruz. Biraz daha fazla da yapabilirsiniz. Ama e, ben biraz fazla yapacağım. üç kaşık, iki buçuk kaşık kadar yapacağım ki etkisi daha da çok görünsün. Kamera da düştü bu arada. İşte e, arkadaşlar limonumuzu döktükten sonra kaynar suyumuzu alıyoruz. Şöyle. E, içine döküyoruz. Evet. Bu e, çok önemli arkadaşlar ve çok iyi. Şimdi kapatıyoruz ağzını. Ondan sonraki işleme geçelim. Arkadaşlar bu işlemden sonra kaynar suyumuzu tabii ki de kuşlar içemez. Ee, dolaba koyuyoruz. Ben bu şekilde koydum arkadaşlar. Şimdi on dakika, beş on dakika kadar duruyoruz. Eğer e, hala sıcaksa on on beş dakika kadar e, kalıyor dolapta. Soğusun. Bu arada arkadaşlar ben burayı toplarken kanalıma abone olmayı unutmayın. Like, videoda like atarsanız çok sevinirim. Benim amacım size faydalı olmak arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da e, çok kuş ölüyor zaten.
Arkadaşlar suyumuz hazır. Bu arada birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Kuşlar neden e, hasta olur? Bakın şu anda gördüğünüz gibi kabarıklar. E, rüzgar yerse, en ufak bir rüzgar falan yerse e, hasta olur. Yazında balkonlarımıza koyuyoruz arkadaşlar. E, bize sıcak gelen hava en ufak bir rüzgarda onları hasta edebilir. E, ben bu kuşları da bir yerden bir yere taşıdığım için hasta olmuştu. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bilgilendirici videolar gelecek. Hoşçakalın.